Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 1 oynayacağız. Play diyelim normal. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir tane kanal açtım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımızı büyütmek istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk day başlıyor. Şimdi ilk dayda arkadaşlar şimdi bazen siz oyuna girdiğinizde buralarda kitap falan bulunabilir arkadaşlar. Şimdi ben şu Granny yanıma getireyim. Hemen altı inelim. Arkadaşlar şimdi Granny geldi. Biz orada mı oynuyoruz? Excalibur'da mı? Yani Hard'da mı oynuyoruz? Baksana maratona koştu. Şimdi arkadaşlar Granny'miz gidiyor. Granny'miz gitti arkadaşlar Granny. Hop. Şimdi silah parçasını alayım. Yatağın altına girelim. Arkadaşlar kapı falan açtığımızda Granny sizin sesinizi duyup gelmeye başlayacaktır. Şimdi mesela ben ses çıkardım. Gelebilir. Şu anlık bir tedbir amaçlı biraz bekleyelim. Çünkü eğer gelirse öldürür bizi. Şu anlık gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Granny'miz geldi. Buradan babaannesinin bulunduğu yere gidiyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Granny'mizin gitmesini bekliyoruz. Granny şu anlık gitti. Granny'miz Granny galiba bizi gördü. Aynen bizi gördü. Bizi görmeseydi geri dönmezdi. Galiba eğilmeyecek diye düşünüyorum. Geri gidiyor Granny.
Arkadaşlar ikinci videoda benim bir tane kuzenim geleceğini bana söyledi. İkinci videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar <laughs> her zaman gidiyorum. Hepsinde de beni görüyor arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar ne oldu? Yatağın ben o da merdivendeyken benim yatak altında olduğumu nereden anladı arkadaşlar? Galiba her zaman o beni odada görüyor ve her zaman yok olduğumu anlayınca galiba benim yatağın altında olduğumu anladı arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci dairedeyiz. Bu sefer Granny'yi yanımıza getirmeyeceğiz galiba ama ben getirsek de bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi Granny gelsin. Arkadaşlar Granny'miz geldi. Arkadaşlar Granny'miz bir yere gidiyor. Arkadaşlar galiba bu sefer bizi gördü. Bu sefer aynen bizi gördü arkadaşlar. Granny bizim yatak altına girdiğimizi gördü. Arkadaşlar görmemiş. Gördü zannetti. Galiba bir kere daha yatak altına girersek bizi görebileceğini düşünüyorum. Görmeyebilir ama inşallah görmez. Galiba kafamıza şey yedik galiba şimdi. Kafamıza yemedik arkadaşlar. Kovalıyor bizi. Oo. Arkadaşlar daha yeni hani bizi kovalayınca arkasından gelen ses var ya, ondan geldiği için kovaladığını düşündüm. Galiba birazdan odanın içine girebilir. Çünkü kapalı olan odalara girmediğini düşünüyorum. Şu anlık mesela o oda kapalıyken hiç buraya gelmemişti. Ama şimdi oda kapısı açıldı. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Granny'yi bir buraya da çağıralım. Granny'miz gelsin. Granny buraya da gör. Granny'miz geldi.
Arkadaşlar Granny'miz gitti. Galiba bu sefer %100 öldük. Arkadaşlar biz şu anlık oyunu bitirmek için uğraşmıyoruz. Bir dahaki videolarda şu anlık biraz komiklik olsun diye yapıyoruz. Diğer videolarımızda bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar şu andaki Granny'yi biz oynatıyoruz. Arkadaşlar söylediğim gibi ikinci videoda kuzenimi çağıracağım, beraber Minecraft veya mobilden istediğiniz videoları söyleyebilirsiniz. Hiç sakıncası yok, hemen biz hallederiz bu işleri. İstediğiniz oyun varsa yükletir oynarız arkadaşlar. Orada bir resim var olacak. Resim bir işe yaramıyor ya. Burası nereye? Bir adım atma olacak. Dur resme. Arkadaşlar şimdi bir adım atınca ne olacağını göreceğiz. Allah. <laughs> Arkadaşlar. Yani oradan atlamadan önce iki kere düşünün. Çünkü Granny oraya koşa koşa geliyor. Hele bunu hard'da zorda oynadığınızda Granny çok çabuk gelir arkadaşlar. Şu anlık reklama girdi arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Bu reklamımız bitsin. İstediğiniz oyun falan varsa yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu reklamımız bitsin. Oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar biz kaçıncı daydaydık? Üçüncü. Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Bir iki tane sıkıntı oldu. Day 3'e geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir de oyuna yeni gelen güncelleme var. Onu güncellemeyi bir diğer videolarımıza göstereceğiz. Granny'nin örümcek gibi mesela şunu düşürdük. Buraya geçebiliyoruz arkadaşlar. Buraya geçtiğimizde de arkadaşlar eğilerek buraya doğru yürüyoruz. Granny bizi burada görmüyor bildiğim kadarıyla. Bir de başka korku oyunları istiyorsanız böyle eğlenceli korku videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Yatağın altında olduğumuzda hemen içeriye girerdi. Ama şimdi bunu devirdik, buraya geldik. Başka odalarda olduğumuzu düşündü. Başka odalara kaçtığımızı düşündü. Bak şimdi Granny'miz geldi. Yatağın altına bakacağım. Kapan koydu. Granny'miz gidiyor. Buraya bir tane kapan koymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu odadan çıkıyoruz. Hemen şeyimizi devirelim. Bunun altına girelim. Arkadaşlar bu Granny kendinize gözükerek girdiğinizde buraya kendisi eğilerek sizi öldürüyor. Yataktaki gibi yere uzanıp öldürmüyor. Eğilip öldürüyor. Bir de hani o yeni gelen güncelleme örümcek odası var ya. İşte orası şey oldu. Orasına Granny giremiyor. Oranın farklı bir şeyi var. Orada örümcek var. O örümcek bize saldırıyor. Granny yerine o örümcek görev yapıyor. Arkadaşlar biz şu anlık oyunun eğlencesine bakıyoruz. Gerçekte yani böyle oynamıyoruz. Biz şu an oyunun eğlencesindeyiz. Granny'yi bayağı yorduk bu arkadaşlar bu seride.
<laughs> Arkadaşlar şu anlık işin eğlencesinde olduğumuz için kafamıza vurdu bir tane. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saat
Hadi bu sefer kalemle oynayacağım.
arkadaşlar bugün istediğiniz bir oyun videoları, başka videolar varsa hemen yorumları yazıp konuşabiliriz sizle. Discord hesaplarınız falan varsa ben Discord hesabımı yazıyorum arkadaşlar. Ben Discord hesabımı yorumlara yazıyorum. Siz oradan benimle Discord'dan konuşabilirsiniz arkadaşlar.
Kalemle oynuyorum.
Arkadaşlar bir de ne diyeceğim arkadaşlar, diyeceğimi unuttum. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Siz adı Instagram hesabımı istiyorsanız size vereyim adını. Siz de benimle beraber Instagram hesabımda konuşabilirsiniz. Instagram ve Discord sunucumdan istediğinizi yapabilirsiniz. Benimle beraber Minecraft, başka oyunlar falan oynamak istiyorsanız Discord hesabımda konuşup benim sunucuma girebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten şu an ölmesi için oynuyor. Zaten son day kalmış. O Games Türk dediğinizler var ya, onlarla bizim aramızda çok fark var. Ama ben bu videoları video çekmeye başlamadan önce bana ilham getiren Games Türk'tü. Ona Games Türk'e abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an öldürme sahnesindeyiz. Bu sefer arabayla öldürme sahnesini gösteriyor. Bize el sallıyor arkadaşlar. Games Türk ve Adal'a abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bize de like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Adal abimiz ve Games Türk abimiz sayesinde bize ilham verdiler. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki yayınlar için yorumlara yazmayı